Selam. <laughs> Selam demeni beklemiştim ama neyse. Biz şimdi hazırlandık Fatma ile durağa doğru gidiyoruz. Ay çantam düşüyor az kalsın. Kombinim nasıl olmuş? Video çektim zaten TikTok'tan görürsünüz. Tekirdağ'a gideceğiz. Perşembe pazarına gideceğiz. Evet, pazardan alışveriş yapıyorum. Allah'ım yarabbim. <laughs> Geliyorlar bazen bana böyle. Sanki pazardan alışveriş yapmak utanç verici bir şeymiş. Ayrıca öyle olsa utansam paylaşır mıyım mantıken yani? Ne alaka? Konuşsana azıcık.
Ne
Allah'ım. İnsan bir haklısın kankacım der, haklısın kuzencim der yani. Allah'ım.
ATM'den para çekerken sen de koş. Akbil'e para.
Tam akbil doldurmayacağız ki şimdi. Var zaten, annem verdi ya.
Bir de yoksa ne yapacağız?
Aa, yoksa otobüs bekliyor. Hemen iki adım karşı kaldırım doldururuz. Şu an var ya kısa kollu giysem yeri var yani. O kadar terledim ki. Yani kısa kollu yok da terledim. <laughs> Fatma akbil doldurmaya gitti şimdi. Ben de bekliyorum. Birimiz bekleyelim ki otobüs kaçmasın. Ay yemin ederim bot giydiğime bile pişman oldum şu anda. Bacaklarım terledi ya. Of. Ama neyse şimdi orası sahil kenarı ya, orası soğuk olur. Biz tedbirimizi alalım yine. Yani tedbirimizi almış bulunuyoruz zaten. <laughs> Orası sahil kenarı olduğu için soğuk olur muhtemelen. Aha, geldi otobüs de geldi. Tam zamanında hadi.
Maşallahım var. Maşallahım var.
<laughs> Dudaklarımın üstünden ter akıyor resmen. Ha, çok sıcakladım. Güneş de tam bana vuruyor. Güneş güzeli diyebilir miyim?
Bak.
Keşke şarj aletimi alsaydım yanıma çıkmadan önce iki tane kombin videosu çektiğim için şarjım 39 şu anda.
O da babamla dedim, ondan sonra dedim. Babamla konuşuyordum.
Neyse Fatma'nın telefonu da iPhone. Ondan çekelim videoyu artık şarjım yeterse.
Dedim Kadir abi herhalde. Tam kapattı sonra seni.
Oh Allah'ım, mis gibi deniz havası. Yemin ederim çok seviyorum. Ölüyorum, bitiyorum yani. Keşke benim de evim deniz kenarında olsaydı. Fatma bu konuda çok şanslı. <laughs> Ama kendisi sıkılmış artık. Ben olsam hayatta sıkılmazdım. Ben bilmem, denizden de korkarım ama aynı zamanda da çok severim. Hayatta simitsiz giremem mesela. Ama bayılıyorum gerçekten. Bilmiyorum. Deniz beni kendine çok çekiyor. Aşırı seviyorum. Ve kokusu bile yetiyor bana böyle. Oh mis gibi. Tabii şimdi deniz karşı tarafta, siz görmüyorsunuz sahil tarafında. O tarafa geçmedik çünkü yolumuz bu tarafta. Önce AVM'ye gireceğiz. Fatma para çekecek ATM'den. Oradan da pazara geçeceğiz. En son sahile gideriz, fotoğrafta çekiliriz. Kombinimde çok kararsız kaldım ya. Hep böyle oluyor. Beğenmekle beğenmemek arasındayım. Yani hem güzel oldu gibi hem olmadı gibi. Sonra bana şey diyorlar. Güzel olmadı, sen de farkındasın. Da işte işine gelmiyor falan. Hayır, ben kararsız bir insanım. Beğenmesem giymem, neden işime gelmesin yani? Kimsenin zoruyla giymiyorum ki. Kahküllerim bozulmuş ya. Ay. Ters taktım. Hadi gel. Ay keşke evdeki kitaplarımı okumuş olsaydım. Kitap var hala devam ediyor. Ama kitap alamam. Çünkü daha evdekileri okumadım.
Nerede şey?
Şey şurada gel. Keşke ön kamerada da 0.6 olsa. 0.5 pardon. Daha geniş açıda. Ay telefonumu düşürürüm sonra. Vazgeçtim. Buranın ışığı çok kötü. Sonunda pazara girebildik, şükürler olsun. Şu bak taşlı kılıflardan diyordun. Burada da var. Evet biliyorum. Belki senin markan da vardır. Şu kirazlı kılıflardan benim de vardı ama bulamıyorum. Hatta ilk kılıfımdı benim. Gel. Kıyafet bölümüne geçelim. Ay bak az önce sana bahsettiğim ceket.
Şu ne kadar?
Neredesin? Bak şu. Bana da düz beyaz bir çanta lazım. Bir de kırmızı çantam yok hiç. Benlik değil bu ya.
Ben şey istiyorum ya. Şu ufak baklava.
Ben içine çok şey dolduruyorum. <laughs> Bak onun arkasındaki model de tatlıymış. Ama benim istediğim gibi yok. Ne çok büyük ne çok küçük lazım bana.
Ne kadar bunlar? Baksana.
Tatlıdır ya.
Benim istediğim çanta bunlar.
Alacak mısın? Bence bakalım birkaç tezgah daha. Gel bak bu çantacıya da bakabiliriz. Ama burada da benim de istediğim gibi bir şey yok galiba.
Şey işte bunlar.
Ay bu güzelmiş bak. Siyah şimdi idareten siyah çantam var da beyaz hiç yok düzgün. Beyaz lazım. Bunun beyazı olsa net alırdım mesela. Yok hiç şeye benzemiyor. Çok büyük.
Gel bakarız daha.
100 lira diyor. Gel buraya bakalım. Biraz ince ama. Güzelmiş. Buraya bakarız dönüşte. Hemen şey yapmayalım da belki güzel şeyler buluruz.
Aa bak burada kürkler var.
<laughs> Gel bakalım. Aa yok, fiyatı bizi aşağı. Ha, bak bu çok güzelmiş. Yumuşacık.
Bütün paramızı ona verelim.
Ha.
Gel. Bu şeymiş ya.
Bak bana şu mankenin üzerindeki gibi boy lazım, anladın mı? Şöyle crop kazak seviyorum ben. Ay çok güzel duruyor. Ama çocuk şeyi, keşke bunun büyüğü olsa var ya, alırdım.
Daha çantacı bulabilir miyim?
Buluruz buluruz. Ana, rengi ne güzelmiş kız bunun. Çantamı tutsana. Tek elle video çek, tek elle çanta tut, hem de kıyafet bak zor oluyor. Bir şey söyleyeyim mi? Bunu almayı düşünüyorum. Rengi çok tatlı geldi gözüme. Hiç bu renk bir kazağım yok.
Bu da güzel bak. Değişikmiş. Güzel bu da.
Kapşonlu kazak evet olabilir. Şunda çok gözüm kaldı gerçekten. Aa bu da güzelmiş. Ama çocuk şeyleri beden olarak içine sığarım da koldan kısa gelir bunlar <laughs> bana. Kolları uzun olsa.
Böyle pembe.
Ay dur, şurada pembe bir şey gördüm. Keşke düz pembe olsaydı bu.
Her şeyin pembe beyaz.
<laughs> Gel bakarız yine dönüşte.
Ah.
Ver.
Çantan da bir yerde.
Yok. Aa, gel buraya bakalım.
Ah.
Bahsettiğim beyaz bot böyle bir şey değil ya. Benim alacağım beyaz botun her yeri beyaz olacak. Tabanı da beyaz. Bak şurada pembe bir şeyler dikkatimi çekti. <laughs>
Al sana takım.
Ha, ona bakacaktım ben de. Da fazla büyük sanırım.
Beden var.
İki tane sığar kız bunun içine bende. Ha, beyaz body diyordum ama yakası çok açık ve çok crop. Bana biraz daha uzun lazım. Heh.
Bak böyle bir şey de var.
Bunu alıp ikimiz beraber giyebiliriz. İç içe.
Beden.
İkimiz sığarız bunun içine.
Aa, bak bu daha
Emin misin? Bence aynı.
beden.
Ama çok güzel duruyor tezgah, rengarenk, ışıl ışıl.
Çok uzun değil. Bilmiyorum yani uzun zaten gibi hani. Sanki.
Çok büyük bedenler ya. Bedenleri ufak olsa çok güzel şeyler var aslında. Tamam ufak dedim de bu kadar da demedim yani. Biz galiba bu seçicilikle pazarda bir şey bulamayacağız. Aslında benim seçiciliğimle alakalı bir şey değil. İstediğim gibi bir şey yok. Çek, boydan almalara gerek yok. Belden aşağı. Yan çek, yan. Bunu almam şoku yok mu? Ama yazlık. Yaz olsa kesin alırdım bu arada. Bir şey söyleyeyim mi? Beyaz bir crop'a falan efsane olurdu. Ama şimdi paramı yazlığa harcayamayacağım. Yani beyaz bot düşünüyordum ama nerede? Şöyle bir şeydi. Beyaz bot konuşamadım düşünüyordum ama şöyle bir şey alsam mı? Çok kararsızım. Ay düştü. Böyle. Ya ben de bunun bir tık kalın tabanlısı var evde aslında, tamam mı? Ama ayağıma bol geliyor. Olmuyor. Çok güzel ama çok ağları aşağıda. Şuna bayıldım.
Bence küçük oldu.
Ama şey küçük değil, modeli böyle crop olarak geçiyor ya.
Hayır hayır, önüm önü.
Ha şimdi şey süveterin üzerine giydiğim için böyle. Yo, önü süveter üzerindeyken bile çekiliyor aslında. Neyse.
Sen bilirsin.
Aynen, içi yumuşakmış. Da bunlar Daltonların kıyafetlerine <laughs> benziyor.
Bak bu renk de var.
Farklı deseni yok mu?
Niye düz siyah şeyle güzel kombinlenir bu. İyi sen bilirsin, gel.
Fatma şimdi bana diyecek ki sen de bir şey beğenmiyorsun. <laughs> Ay ne yapayım, ben de böyle. Ben galiba bu pazarı hiçbir şey almadan geçireceğim gibi gözüküyor.
Gel bir şey aldım diyecektim, almadım.
Almadım, hiçbir şey almadım. Panduflar ne kadarmış? Var panduf bakayım. Panduflar ne kadar?
Küçükler, çocuklar 250, bunlar 300 lira.
Bilmiyorum ne alsam. Yani ne alsam bilmiyorum derken şöyle tutayım. Süveter bakacaktım. Body bakacaktım. Sonra çanta bakacaktım. Beyaz çantaya ihtiyacım var. Ondan sonra işte bir de bulursam eşofman bakacaktım. O kadar ama bulamadım. İnanmıyorum. Buldum sonunda ama fiyatları önemli. Kahverengi de hayatımda ilk defa kahverengi pantolon sipariş ettim ve bu onunla çok güzel olur ama fiyat önemli, öğreneceğim.
Kim bakıyor?
250 lira diyor. Ben internetten daha uyguna bulmuştum. Keşke internetteki bedenleri olsaydı da alsaydım oradan ya. <laughs> Belki fazla alırsam indirim yapar. Böyle iki tane falan almayı düşünüyorum.
Bordo da güzel.
Şimdi şunu tut be elinde. Bunu kesin alacağım. Hayatımda ilk defa böyle bir renk alıyorum. <laughs>
250 bir süvetere çok değil mi?
Yok, belki indirim yapar iki tane alırsam. Onu soracağım. <laughs> Bir şansımı deneyeceksin.
Yapmıyoruz.
Sen nereden biliyorsun, sordun mu? Ama çok güzelmiş. Bir de mavisini alırdım alsaydım.
Abla kim bakıyor buraya? Ne kadar? 250'ymiş.
İki tane alsam indirim yapabilme şansınız yok mu hiç? Kadına sordum indirim yapıyor musun diye. Zaten orası çıkmıştır herhalde. Bilmiyorum, telefon çaldığı için video kapandı ama yok dedi. Ben de peki tamam dedim. Sordu ki 10 tane de alsın indirim yapamam. Ben de bir tane bile almıyorum o zaman, gerizekalı. Yani benim şeyim olsa bir sayfam, bir ne bileyim satış yapsam millet 10 tane alacak da ben indirim yapmayacağım. Manyaklık yani. Bir de bu şekilde söylemesi manyaklık.
Gezdik buraları gel.
Nereye dönüyoruz? Hem ben internetten almışım 199 liraya.
Aşağı.
Ben de beklerim bedenlerimin gelmesini, gider internetten alırım gerizekalı.
Yalnız su çok güzel bugün. O kadar durgun, o kadar berrak ki inanılmaz derecede girmek istiyorum yani. Yazın da doğru düzgün tatil yapamadığım için çok içimde kaldı. Rüyalarımda bile görüyorum. Allah'ım. Şimdi 9 ay, hatta kaldı 8 ay. Hamilelerin gün saydığı gibi ben de yaz için gün sayıyorum artık <laughs> yani gerçekten. Gitti bir ay, kaldı 8 ay. Vallahi ışık kötü biliyorum ama. Aa, telefon bu arada video çekiyor, inanmıyorum, şu an fark ettim. Alan dolu uyarısı veriyordu, çekmiyordu. Oha. Neyse. Eğer zengin olsaydım kesinlikle yapacağım ilk şey kış geldiği zaman tatil yapmak için farklı sıcak ülkelere gitmek olurdu. Bunu kesin yapardım. Eğer ileride çok param olursa yapacağım, bak İrem demişti dersiniz. <laughs> Burayı da edit yaparsınız. <laughs> Ben de yaparım hatta. <laughs> Kafamı kaldıramıyorum çünkü kaldırdığım makyaj giderim gidiyor. <laughs> Neyse biz pazardan çıktık. Çok sinirlerim bozuk. Hiçbir şey bulamadım. Hiçbir zıkkım yok. Ne süveter ne body ne kazak, hiçbir şey bulamadım. Çantayı da son anda bulabildim. 100 liraya 2 tane. O da çok mükemmel wow'luk bir şey değil ama işte idare eder. Eve gidince göstereceğim. Şimdi durağa, yani durak değil otogara doğru yürüyeceğiz sahilden. Eğer vaktimiz olsaydı şuraya gidip fotoğraf çekilirdim ve tipim yerinde olsaydı, dudaklarım yara olmasaydı. Kötü duruyor. Ama mis gibi kokuyor, çok güzel. <laughs> Ya. Şükürler olsun otobüse binebildik. Ay, rujsuz daha güzel duruyormuş var ya, dudaklarım hafifledi ruju çıkarınca, başından beri niye çıkarmadıysam. Telefon çalıyor. Bozulmuş şaftımızla eve geldik. <laughs> Şimdi döneceğiz şuradan. Şeye çok güldüm. Anlatamadım onu videoda. Sana da söyleyecektim. Otogara gidiyorduk. Merdivenlerden çıkıyoruz. Zaten o sırada videoyu açtım. Sonra durdurdum. Fatma dedi ki şuradaki çocuk içiyor dedi. Bir şey de yapmasın dedi. Hani kimse de yok ya bizden başka yolda. Laf atar, bir şey yapar yani. Ülkenin hali belli sonuçta. İnsan her şeyden tedirgin oluyor. Sonra ilerledikçe bir baktık çocuk meğer soda içiyormuş. <laughs> Günahını aldık.
Yumurta pişirdin mi buna? O kadınlar yumurta pişirmişti değil mi kurstakiler Pınar?
Benim eğitim de biliyor da bu da istiyor da ben kırdırmıyorum.
Ay eve geldik, bir yorulmuşum, bir yorulmuşum. Anlatamam. Yani yorulduğuma değse hiç sıkıntı değil ama hiçbir şey bulamadım pazarda. Ay kameram niye bu kadar kötü çıkıyor, bir dakika. Heh, şimdi daha iyi, tripodumu falan açtım. Daha net gözüküyor. Yani bir şey bulabilseydik doğru düzgün yorulduğuma değse de hiç sıkıntı. Yani aslında acayip de yorulmadım. Sadece ayakkabım rahat değildi. O yüzden ayaklarım çok ağrıdı. Yoksa alışığım yani, öyle yürümekte falan sıkıntım olmuyor. Fatma çok yoruldu, ben değil de.
Ama yine de çok fazla değmedi o kadar gittiğimize. Ne body bulabildim, ne ayakkabı bulabildim, ne süveter bulabildim. Süveter buldum da aslında. Gerizekalı kadın sinir oldum. Böyle bir üslup mu var? 10 tane alsan indirim yapmam. Salak sanki ben ona ısrarla indirim istedim. Sadece sordum 2 tane alsam indirim yapar mısın diye. Yok dedi. Ben de peki dedim. Zaten yaşlı bir teyzeydi. Ondan sonra saygısızlık olmasın diye bir şey demedim. Gerizekalı zaten param olsa 10 tane değil bir tane de almam. Sonra bir tane ayakkabı denedim. 39 numara büyük geldi. 38 denedim, küçük geldi. Alamadım. 38,5 yoktu çünkü. Bir de ayakkabılar 250 liraydı. Yani son numaralar kalmış, son modeller kalmış. O yüzden 250 liraya düşürmüşler. Olsaydı çok güzel olacaktı aslında ama olmadı maalesef. Böyle ahım şahım wow bir ayakkabı değildi. Nasıl söyleyeyim? Hani böyle Nike ayakkabıları oluyor ya. Kenarda böyle Nike simgesi oluyor. İşte mavi oluyor, pembe oluyor falan filan, böyle renk renk oluyor yani. Benimki de aynı böyle bu renk toz pembe falandı. Şu kenarları, ön kısmı falan şöyle. Ama ne 38 oldu ne 39 oldu. Çok güzel bir ayakkabı gördüm. Çektim mi onu videoya bilmiyorum. Böyle sadece düz beyaz, benim eski ayakkabılarım gibi daha güzel kalın tabanlı, mükemmel bir şey. Ama 36 numaraydı o da, olmadı. Kocaman pazarda sadece zar zor o da son dakikada çanta bulabildim 100 liraya. Göstereceğim. Ay, kurban olurum bebeğim sana. Şu iki çantayı bulabildim. Bir tanesi 100 lira. Ki bence iyi yani. Şöyle. Hem en kötü ihtimal değişiklik istersem şu kulpunu çıkartıp gold bir zincir. Ya ben o kadar iPhone saklama alanı aldım. Hala bana saklama uyarısı alanı veriyor. Allah'ım boğacağım kendimi vallahi, kafayı yiyeceğim. Şimdi Snapchat'ten çekmek zorundayım. Snapchat'ten çekiyorum. Delireceğim, niye böyle oluyor? <laughs> Hep de beni buluyor bu problemler. Vallahi billahi ya. Neyse bir tane de böyle çanta aldım. İki aynı model ama farklı renk çünkü gerçekten başka düzgün bir şey yoktu. Ben aslında beyaz çanta arıyordum. Bulamadım. Düzgün bir şey yok. Ondan sonra bir tane de bordo düşündüm. Bordo alacaktım. Hani böyle kombinlerimde yine kullanırım. Hiç bordo kırmızı tonlarında çantam yok diye. Eskilerini atacaktım artık. Yok. Bulamıyorum. Çok kötü. Kocaman kocaman modeller böyle bavul gibi. Bunlar ne ya? Olmaz. O yüzden ben de dedim ki en azından elim boş dönmeyeyim. Zaten çantaya ihtiyacım var. Her kombinde uyum sağlayacak çantalar almam gerekiyor. Yani bunlar güzel. Her kombinde de uyar. Siyahla da uyar, kotla da uyar bence. Beyazla da uyar. Pembeyle de uyar. Uyarlar yani. O şekilde. Aa bir de.
Bir geldim ki evde beni bir paket bekliyor. Allah'ım. Bak bak. NYX'in yeni çıkan Smushy Lip Balm'larından bir PR paketim var. Bunu tabii ki TikTok'ta açtım. Siz şu an bu videoyu izlerken muhtemelen ben onu çoktan günler öncesinde, hatta belki haftalar öncesinden yayınlamış olacağım. O yüzden TikTok'tan takip edenler ilk görenler olacak. <laughs> O yüzden ben şimdi size göstereceğim. Bir tane böyle çilekli, bir tane de böyle vişneli var ama şu an dudaklarım yara olduğu için deneyemedim. Aşırı merak ediyorum, aşırı sabırsızlanıyorum. Allah'ım çıldıracağım meraktan. Ama dudaklarımda deneyemiyorum. O yüzden bileğimde deneyerek gösterdim. Bir an önce dudaklarım iyileşmesi lazım. Bir an önce benim bunları denemem lazım. O şekilde. Sonra yemek yedik, sofrayı kaldırdık. Şimdi geldim size bu videoyu çekiyorum. Çocuğum beni çok özlemiş bakın. Bak bak ben geldim eve öyle girdi. Dışarı çıkmış birazcık. Ben gelene kadar da eve gelmemiş. Ablası eve geldikten sonra eve geldi. Ay anam ya yerim seni. Ay. <laughs> Oh yavrum. Oh. Ay kurban olsun ablam ya Rabbim. Surata bak ya, böyle güzel var mı? Oh böyle güzel var mı? Oh. <laughs> Allah'ım çok tatlı ya. Kıta bak ya. Şu ateşe bakar mısınız? Çıldırırım. Çıldırırım annem, sana çıldırırım. Pembe burnunu yerim Allah'ım. Çocuğumun bile burnu pembe. Ne kadar pembeyi seviyorum düşünün, pembe hayatıma yansımış yani. Çocuğumun bile burnu pembe. <laughs> Öyleydi işte. Şimdi ben de gideyim birazcık dinleneyim. Yoruldum. <laughs> Tamam o kadar çok aman aman yorulmamış olabilirim ama sonuçta yoruldum yani. Tabii dudaklarımı da krem süreyim de bir an önce geçsinler de ben de bir an önce ürünlerimi deneyeyim. Hop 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 anne, içeri saldırı var anne. İçeri saldırı var, hücum. Çıkar, bir tane daha vardı içeride, hücum. Size eşekler size. Ay yavrum, minik bebeğim, benim gözlerim mi yaşarmış senin? Senin gözlerine bakacağım şimdi, mama vereyim. Annem. Ay benim kuzularım ya. Benim kuzularım ya. Kurban olurum ya. Burası ne? Ne olmuş buraya? Kim ne döktü buraya? Su gibi de değil. Vişne suyu mu? Ne bu ya? Dur oraya dökmeyelim. Aa bak bunun içerisinde hala mama varmış. Niye yemediniz? Sana mı? Hayır olmaz. Dur. Hı. Ay buranın üstüne kim ne dökmüş ya? Burada veremem ki size mama. Şunun içine vereyim bari.
Aman aman çok döküldü. <laughs> Seni uyanık orada yaş mama buldun değil mi? <laughs> Kıyamam, vereyim tamamdır. Hanginize yettireceğim böyle yaş mamayı, dur. <laughs> Dur dur. Dur, tek elle iş yapamıyorum, dur. <laughs> Bırak. Şerefsiz. Dur. Allah. Kimin nasibiyse artık o yiyecek, bilmiyorum artık yani. Dur. Biraz buraya. Ay dur. Biraz buraya. Al biraz buraya. Ay aç gözlülük yapma. <laughs> Masayı yıkacaksınız. Ya. Al kızım. Al burası temiz, buraya vereyim. Ellerim de battı. Tek elle de iş yapamıyorum. Allah kahretsin. Zeyto. Al şunu ye. <laughs> Ne oldu? Sen düz dön. Kameramın önünden çıkar mısın lütfen? Kapıyı kim niye açtı ve niye içeri gelmedi? Kapıyı açtı gitti. Şampuan ne kullanıyorsun?
Şey.
Çok güzel kokuyor. Çok tatlı bir kokusu var. Çilekli gibi.
Restorex mi ne?
Böyle çilekli gibi kokuyor aynı.
Temel gün boyu şeydi yani.
Yaz.
Sıcaklığından değil de karnımız tok, nasıl yiyeceğiz?
Aman ye gider bilmiyoruz ki sana ne olur.
Ne diyor?
Şeker gibi lan.
Evet.
<laughs> Dedim ya o yüzden.
Ya sana ne Miraç?
Hayır, ne videosu ya?
Ne istiyorsun kız?
Televizyonu çekiyorum, video çekiyor. Sana ne, seni mi çekiyorum?
Televizyon niye çekiyorsun sen şimdi?
Ya ben vlog çekiyorum ya.
Gece gece havaya kalkan annem diyecek.
Abo.
Gebertirim seni.
Ne yazayım? Erzincan'a halayı yazayım mı?
Ben Erzincan halayı bilmiyorum.
Televizyon açan sever. Allah.
Poka bak, onu da biliyor.
Allah.
Sana diyorum zaten.
Ha.
<laughs> Salak ya.
Ne istiyorsun?
Aa, E'ye basmamış.
Tekirdağ Muratlı tren kazası.
Ne yazıyor Tekirdağ?
Muratlı tren kazası.
Aa.
Kaç sene önce olmuş ya odur.
Hmm.
Çorlu şeyinde.
Ben sana dekleri götür dedim. Çabak bak şunlar gibi dek götürmedi.
Of deldim.
Kimse de
Bir kız gecesi patlattık yani.
yoktu ne güzel.
Ay bir oynamışız. Bir oynamışız var ya. Ne? Tamam ya, tamam yatacağım. Herkes yataklara giriyor şimdi. Ay karnım o kadar şiş ki gerçekten. O kadar çok sıkıyorlar, o kadar çok yediriyorlar ki.
Şüpheli.
Efendim.
Kız.
Tamam.
Çok oynadık işte ne falan.
<coughs> Ay bir sus. Oynamakla karın şişmesinin alakası yok, bir sus. Ay.
Susmayacağım.
Artık susar mısın? Kıyafetlerimle de kılıfımın uyumunu göstereceğim bir dakika.
Bir şey de bayan.
Sus be. Ya ben artık bir sus ya.
<laughs>
Ağzına iki tane çarpacağım şimdi senin var ya. Aynam birazcık kirli olabilir. Aynama bakmayın ama kombinime bakın. <laughs> Kes çeneni, kes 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 kes. Artık sus.
Ne?
Öf, sus, kes çeneni, kes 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 kes.
Kesme. Kesme.
<laughs>
Bassaydın Allah Allah.
Ay sus bir sus be.
Susmayacağım lan.
Köpek huzurlusu. <laughs> Öyle yapıyordu, ben ne yapayım. Kes çeneni, kes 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 köpek huzurlusu.
Yaz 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 yaz. Kasmayacağım.
Aha, lamba söndü.
Yatacağım ya.
<laughs> Defoluyorum ya.
Odana defolur musun?
Odana defolur musun?
Odama defolur musun yalnız? Burası benim odam. <laughs>
Teyzenlerin odayı da kapa.
Odadan kovdu beni. Beni oturma odasına postaladılar.
Nerede bura açık yazıyor. Tövbe tövbe. Cesaret.